Merhaba hanımlar. Bugün sizlere güzel ve çok pratik, kolay, herkesin yapabileceği güzel bir incili modelimiz var. Size bugün onu anlatmak istiyorum inşallah. Bu incilerimizi, bu modelimizi havlu kenarlarına, elbise yakalarına, elbise kenarlarına rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Hiç tığ oyası, iğne oyası bilmeyen kardeşlerimiz bile rahatlıkla yapabilirler. Evet, şu anda ben birazcık işledim zaten, görüyorsunuz. Geri kalanını da beraber inşallah yapmaya çalışacağım. Evet, önce hem bunu yaparken ayrıyeten yazmanın kenarını tığlamama ya da iğne oyasıyla kıvırmama gerek yok. Bunu işlerken ikisini de bir arada yapabiliriz. Hem iğnemin hem yazmamın kenarını kıvıracağım, hem de bu incilerimizi, modelimizi uygulayacağız. Evet, isterseniz yapmaya başlayalım. İğnem bu arada ipliğimle birazcık karışmış. Onu düzelteyim. Şu anda bunu sadece size göstermek için yaptım. Küçük kenarından biraz işledim. Evet. Yapımı gerçekten kolay. Çok güzel. Her şeye çok güzel yakışıyor. Havlu kenarlarına, elbise kenarlarına. Biliyorsunuz genç kızlarımız kot pantolon giyerken böyle modeller, işte paçaları dantelli, boncuklu. Bunları oraya da uygulayabilirsiniz, pantolonun paçalarına. Çok güzel ve şık durur. Tavsiye ederim. İnşallah onu yapabilirsem ona da bir video çekmeyi düşünüyorum. Evet, hemen başlayalım. Bu incilerimizin büyüklüğü de arkadaşlar, yazmaya işleyeceğimiz için çok fazla ağır olmaması için mümkünse orta boy inci kullanın. Çok küçük inci ben sevmiyorum, güzel durmuyor, fazla göze gelmiyor. Büyük incilerse biraz ağır duracak. O yüzden elinizden geliyorsa orta boy inci kullanırsanız daha güzel olur. Evet. Bu arada ilk defa böyle gösterip yaptığım için birazcık heyecanlanıyorum. Kusura bakmayın. Evet, şöyle. O şey alanımızdan çıkmış olabilir. Evet.
Bu arada arkadaşlar birazcık video çekmekte acemiyiz. Kusura bakmayın. Şunu tekrar yapmam lazım. Evet. İpliğimizi şöyle alıyoruz. Ve şöyle kenarını kıvırıyoruz. Sonra incilerimizi alıp yerleştiriyoruz iğnemize. İki tane inci birden alıyoruz. Ve şöyle diyelim bir yarım, evet. Sonra da şöyle diğer incimizin ortasından geçiriyoruz. İki tane inci alıyoruz. Ben incilerimi yere dökmek istiyorum böyle. Bayağı zor oluyor alması çünkü. Evet. Şöyle arkadaşlar ipimizi iğnemizin önüne alıyoruz ve yazmadan geçiriyoruz. Yazma kenarımızdan. Bu arada ipim de hep kıvrılıyor. Sonra bu iğnemizi tekrar gördüğünüz gibi tekrar yazmanın kenarından geçirmiyoruz arkadaşlar. Sadece incinin deliğinden geçiriyoruz. Sadece bir tane incimizin deliğinden geçiriyoruz ve sıkıyoruz. Sıkı olursa arkamızdan gevşeme yapmaz. Tekrar kenarını da yine aynı şekilde elimizle kıvıracağız. Evet, gördüğünüz gibi şöyle incimizi alalım iki tane. Evet. Şöyle arkadaşlar yine iğnemizin önünde bırakıyoruz ipimizi ve tekrar yazmadan geçirip Çekiyoruz. Bu arada bu ipim de sürekli kıvrılıyor. Ve tekrar bakın şöyle çekeyim ki net gözüksün. Tekrar incinin deliğinden geçiriyorum. Yazmadan geçirmiyorum arkadaşlar. Evet. Çok da kıvırınca şey oluyor. Evet.